Sürücü kursundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size sınava girecek arkadaşlar için ilk yola çıkmadan araç tanıtımı, kaput ve bagaj tanıtımı nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle kaput mandalımızı açacağız. Şu şekilde kaput mandalını kaldırdık. Sigorta kutusu, hava filtresi, fren hidrolik, akü, cam suyu, radyatör, motor, motor yağ değişim kapağı, motor yağ seviye ölçüm çubuğu, motor suyu. Sonra bagaja geçelim. Bagajda da arkadaşlar yedek lastiğimiz, çeki demirimiz, kirikomuz, bijon anahtarımız, trafik seti, yangın tüpü, reflektör.
İçinde ilk yardım setimiz var.